Video çekiyoruz şimdi. Küfür edeceğim buna. Fena da değil ha.
Değil değil.
Aynı boy. He. Hızlı kaldır ki yukarıya doğru kendini atsın. Bak ne yapıyor ha. Bu biraz.
En sondakinde.
Yavaş. Çek.
Denenenen.
O değil, ikisini de çek. Sen bırak onları oğlum, hangisi vurmuşsa onunla uğraş ya. Sarının boşluğunu bir al.
He he, boşluğunu al.
Boşluğunu al, al eline sarıyı. Ya Rabbi ya Resulallah ya.
Çok iyi.
Bu nedir yine takılmış arkadaş? Bu niye takılıyor bugün lan? Dur.
Şimdi kapat, biraz sonra bir daha çek.
Yok, o diğerleri pişti mi takviye yaparız. Zaten sıcak sıcak yiyek.